Burası Lochem.
Nihayet Kreuzberg, evlerin kulaklara hikayeler fısıldadığı yer. Grafitinin karalama olmaktan çıkıp isyana dönüştüğü yer. Hasretin, özlemin renklere döküldüğü yer burası. Kreuzberg, vahşi, gürültülü, politize, verimli, kımıl kımıl, toprak gibi. Her yerde falafel ve döner kokusu ve serserilik. Spree Nehri ile Görlitzer Parkı arasında uzanan bu yerde geçmişle gelecek sarmaş dolaş dansta. Çeşit çeşit kimliklerin eridiği bir pota. Herkesin başının dik, herkesin kabadayı olduğu bir yer. Ve hemen yanında Neukölln. Uzun zaman küçümsendi. Bugün cazibe merkezi, seviliyor, kutlanıyor, tebrik ediliyor, korkuluyor. Burada nargile barlarıyla sanat atölyeleri buluşuyor. Burada eski yapılar yerden bitme pop-up galerileriyle karışıyor. Neukölln demek dönüşüm demek, canlılık demek, zırtlıklar portresi demek. Çöp, çiğ, ham ve güzel demek. Maskesi olmayan bir semt. Zenginiyle, fakiriyle, hastasıyla, dilencisiyle, delisiyle, soytarısıyla, serserisiyle herkesin kendi havasında olduğu, kendi çalıp kendi oynadığı bir mahalle burası. Kreuzberg ve Neukölln. Bir şehir, iki başlık. Sessizlik ve sakinliği bulamayacağınız iki semt. Berlin Korosu'nun iki solisti. Biz çokuz, biz değişimiz ve biz varız diye türküler çığıran iki semt. Berlin Kreuzberg'e hoş geldiniz. Buranın ilk ismi Tempelhofer Berg, Tempelhof Dağı. Sadece altmış altı metre yükseklikte bir dağ. Dümdüz Berlin'de en yüksek nokta. Prusya'yı, yani o zamanki Almanya'yı Napolyon'un saldırılarından korumak için verilen savaşlarda elde edilen zaferi sembolize etmek üzere Tempelhof Dağı'nın tepesine demirden bir haç, yani Kreuz dikilir. Böylece Haçlı Bir dağ olur. Kreuzberg olur. Bu isim önce halk ağzında bu şekilde anılır. Tempelhofer Berg, Kreuzberg olur ve bu şekilde halk arasında anılır. bin sekiz yüz yirmi bir yılında dikilmiştir bu haç oraya. Bundan yüz sene sonra bin dokuz yüz yirmi yılında halk arasında Kreuzberg ismi verilen bu semtin adı resmi kayıtlara Kreuzberg olarak geçer ve Tempelhofer Berg'dan Kreuzberg'e dönüşür. Peki Neukölln ismi nereden geliyor? Çok eski zamanlarda Berlin, Alt Berlin, eski Berlin ve Köln, K ile değil C ile Köln olmak üzere iki köyden oluşan küçük bir yerdir. Yeni gelişen, yeni oluşan köyler buralara ilave olur ve Köln'ün ismi zaman içerisinde önce Richardisdorf, sonra Böhmisch Rixdorf olur. Rixdorf ismi zamanla lekelenir. Meyhanelerin, barların, kerhanelerin etkisiyle Rixdorf kötü bir nam sahibi olur ve şehrin ismi değiştirilmek, bu lekeden temizlenmek istenir. bin dokuz yüz on iki yılında yeni bir isim verilmesine karar verilir. Bu isim hem yeni olmalı hem bu bölgenin o eski güzel zamanlarını anımsatmalıdır. O yüzden yeni anlamında Neu, güzel zamanlarından kalma ismiyle Köln, C ile yazılan Köln, K'ya dönüştürülerek bugünkü ismiyle Neukölln ismini verilir bu semte. Kreuzbergliyseniz ya sakalınız vardır ya da bir duruşunuz. En güzeli hem sakalınız vardır hem de duruşunuz. Burada arabanızı park edebileceğiniz park yerinden daha çok biyo dükkan var. Gündüzleri bit pazarı, nostalji, Vietnam usulü köpüklü yulaf sütü, geceleri tereyağlı İskender, yoğurtlu Adana ve köpüklü Türk kahvesi ve ateşli politika tartışmaları. Hemen birkaç adım ötesinde Neukölln. Neukölln, Kreuzberg'in küçük ve yaramaz kardeşi. Eskiden namı kötüydü, şimdi cazibe merkezi. Hermannstraße ile Tempelhof Havalimanı arasında uzanan bu bölgede her şey var. Dönerciler, efsanelerin heykelleri, sokak müzisyenleri, atölyelere dönüşmüş garajlar. Neukölln sanki bir film. Biraz gelişim ve hareket, biraz da büyük şehir melankolisi. Kreuzberg ve Neukölln görülecek iki turistik semt değil. Eminönü ve Karaköy gibi yaşamanız, koklamanız, tatmanız gereken iki yer. Buraya geldiniz mi suya sabuna dokunmadan yalnız yaşayamazsınız. Sakin yaşayamazsınız. Sokağa çıktığınız zaman önce bir omuz yersiniz, sonra siz bir omuz atarsınız ve Buralı oluvermişsiniz. Neukölln, iki Dünya Savaşı'nda ölenlerin gömülü olduğu bir mezarlık. Bir tarafta hayat, diğer tarafta Alevi mezarlığı ve şehitlik camii. Bir yanda lüks arabaların kornaları sinirleri bozuyor, diğer yanda yere yığılmış fakir ve kimsesiz bir garibanın hayatını kurtarmaya gelen ambulansın siren sesi yürekleri yakıyor. Berlin sadece bu ülkenin başkenti değil. Berlin bir Kiezstadt, bir semtler şehri. Semt, Kiez ve her semtinin yüzü başka, insanları bambaşka, karakteri daha da başka. Kiezstadt Berlin.
Ne tarafa gidelim? Sağa mı gitsem, sola mı gitsem bilemedim. En iyisi bir tekerlemeyle karar verelim. Ine mine miste, es rappelt in der Kiste, ine mine meck und du bist weg.
Şu anda kalkış pistlerinden ya da iniş pistlerinden birini görüyorsunuz. Berlin'de üç tane havalimanı var. Bunlardan bir tanesi de burası Tempelhof Havalimanı. İkincisi diğeri Tegel Havalimanı. Üçüncüsü de Berlin Schönefeld Havalimanı. Tegel Havalimanı şehrin içinde bir yerlerde ve bugün artık havalimanı olarak kullanılmıyor. Schönefeld Havalimanı, orası şu anda Berlin'deki tek havalimanı. Schönefeld. Tempelhof Havalimanı şu anda bulunduğum havalimanı. Burası da artık kullanılmıyor. Halka açılmış bir park alanı haline getirilmiş. Spor yapmaya gelen çok oluyor. Havalimanı binası görülüyor. Tarihi önem nedir? Biraz ondan bahsetmek gerekirse Almanların başlattığı bir savaş var derken en sonunda Rusya'ya saldırmaya varıncaya kadar genişleyen bir dünya savaşına dönüşüyor bu. Amerikalılar savaşa dahil oluyorlar. İki tane atom bombasıyla savaş son buluyor. Almanya ikiye bölünüyor. Başkenti olan Berlin'de ikiye bölünüyor. Batı Berlin ve Doğu Berlin. Batı Berlin, Doğu Almanya'nın içerisinde bir ada. Doğu Almanya Rus askeri kontrolü altında. Batı Almanya'da Amerika Birleşik Devletleri kontrolü altında. Rusya zamanla Batı Berlin'i de alabileceğini düşünüyor. Evet, şimdi buradan birazdan devam ederim ama şurada konteyner yerleşim bölümüne geldik. Burası savaştan kaçan Ukraynalı mültecilerin kaldığı bir konteyner şehir. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Batı Berlin'i de alabileceğini düşünüyor Rusya. Bütün bu giriş çıkışları durduruyor. Amerika bir çözüm yolu düşünüyor. İşte o zaman Batı Berlin'i havadan desteklemeye karar veriyorlar. Berlin'in bütün ihtiyaçlarını, ilaç, gıda, akaryakıt havadan uçaklarla buraya getirmeye karar veriyorlar. İşte bu çözümün adı tarihte Air Bridge, Luftbrücke. Bu havalimanı hava köprüsü olarak kullanılan havalimanı.
Berlin, Almanya'nın Polonya sınırına, doğu sınırına yakın bir şehir. Dolayısıyla burada kara iklimi hakim. Sibirya gibi bir kara iklimi aklınıza gelmesi lazım. Sibirya kadar soğuk değil ama onun etkisinin ulaştığı bir yer. Almanya'nın batısı Hollanda sınırı daha çok ılıman bir yer. Yani buraya göre daha ılıman. Burası Berlin Neukölln semtinde Hermannstraße denilen cadde. Şu anda sabahın erken saatleri olduğu için ve bugün bir pazar günü olduğu için kalabalık görmüyorsunuz.
Berlin Kreuzberg'de Schönleinstraße üzerinde Cafe Zazza'nın önünde paslı bir araba var.
Şimdi Kottbusser Damm'dan ayrıldım ve Schönleinstraße üzerine geldim.
Bu bir old timer. Bazen içinde fareler saklambaç oynuyorlar. Bu bir bin dokuz yüz elli altı model Opel Olympia Caravan. Arabanın sahibi Berlinli bir profesör olan Hans Lüdeke Rodewald. Hans bugün emekli. Zamanında araç güvenlik sistemleri üzerine çalışmış. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında bu Opel'i Koblenz'de altı yüz Deutsche Mark'a satın almış. Bir sene sonra bin dokuz yüz yetmiş yedide son bir kez iyi bir bakım yaptırmış ve son kez yıkamış. beş yüz Deutsche Mark'a satışa çıkarmış fakat satamamış. Hans da madem bu araba beş yüz D-Mark bile etmiyor, o zaman bu kıymetsiz arabayı yıkamaya da lüzum yok diye düşünmüş. Motosikletlerle yaptığı bir iki kazadan, çarptığı ağaç kütüğünden kalma birkaç ezik ve çizik oluşmuş. Hans arabasını bir daha hiç yıkamamış. Bunu bir deney haline dönüştürmüş. Bir araba hiç yıkanmasa, çok az sürülse ne olur? Bunun cevabını bulmak için arabasını park ettiği yerden çok çok nadir hareket ettiriyor. Yıkamıyor, tozunu bile almıyor. Araba paslanmış bir hurdaya benzese de trafiğe çıkma izni var, ruhsatı var, TÜV alabiliyor. Sadece marşa basarken biraz yardıma ihtiyacı olabiliyor. Tabii araba trafik şubesini ve belediyeyi rahatsız etmiş.
bin dokuz yüz yetmiş yediden beri durduğu yerde, park edildiği yerde.
Trafik şubesi ve polisler bin dokuz yüz doksan beş senesinde arabayı trafikten men etmiş. Mahkemeyi Hans kazanmış. Trafik şubesi arabaya yeniden ruhsat vermek mecburiyetinde kalmış ve Hans'a zarar tazminatı ödemişler. Belediye arabayı çöp olarak görmüş ve çöp kanununa aykırı hareketten üç defa mahkemeye vermiş. Fakat belediye mahkemelerin üçünü de kaybetmiş. Hans, arabam biraz paslı ve hurda gibi görünüyor olabilir. Fakat trafik ruhsatı var, TÜV alıyor ve sürülebiliyor diyor. Görmek isteyenler Cafe Zazza'da bir şeyler içerken Schönleinstraße üzerindeki bu Opel'i seyredip hayaller kurabilirler veya gülebilirler.
Yerlisi buraya kısaca sokak ağzıyla Koti de der.
Ve evet, son söze geldik. Kreuzberg, Haç Dağı, Kreuzberg ve kebap. Neukölln, Yeni Köln ama yıpranmış, hırpalanmış. Berlin duvarla ikiye bölündüğünde duvara çok yakın olduğu için sevimsiz görülen, istenmeyen bu yere bin dokuz yüz altmış ikide yurt dışından davet edilen işçiler yerleştirilmiş ve bir getoya dönüştürülmüş. Yabancıların hepsi bu bölgelere, bu semtlere yerleştirilmiş. Tabii ki çoğunlukta Türkler. Bu semtler o zamanlar duvara yakın olduğu için sevilmemiş, hor görülmüş, küçümsenmiş. O yüzden bakımsız bırakılmış iki semt, Neukölln ve Kreuzberg. Duvar yıkılınca kıymete binmişler. İki güzel ama garip semt. otuz bir Aralık yeni yıl gecesi ne yapacağınıza iyi karar verin. Moraliniz yerindeyse ve huzur ve sükunet arıyorsanız evinizde kalın, pencereleri kapatın, yatın ve uyuyun. Eğer moraliniz bozuksa, o gün bir yerlere takılmak istiyorsanız, bir macera arıyorsanız o zaman sokağa çıkabilirsiniz. Ömrünüzden zaman ayırıp beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Beraberce bilgilenmek, eğlenmek ve beraberce düşünmek için karşınızdayım. Baki kalan şu kubbede hoş bir sada bırakabilmek gayretindeyim. Gönlünüz hoş olsun, yüzünüzden tebessüm eksik olmasın. Tekrar görüşmek ümidiyle.